Ettim, az bir şey çalımı topladım, geri döndüm.
Halim yok. Çalımalı yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok. Bak beni sinirlendirme, yok.
Siz tamam sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum, yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Forsaken ekibinin ne vıcıklar yediğinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölüm düşündüğümden de çok sevildiği için ikinci bölümü hemen yetiştirmek istedim. Onun dışında hasta oldum ama videoyu yetiştirmek için kendimi topladım ve bilgisayarın başına oturdum. Ve ayrıca hepiniz de bayramını kutlarım. Artık Jelibon Elliot'tan size bir bayram şekeri gelir. O zaman zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Ama önce bir uyarım var. Eğer olayları bilmiyorsan şu üstte bıraktığım linkten önceki videoya bakabilirsin. Önce onu izlemeni tavsiye ederim. Çünkü bu video öncekinin devam niteliğinde olacak. Olaylar artık iyice alt üst oldu. Bayağı ortalıkta karıştı. Şimdi hepsini teker teker anlatacağım. Onun dışında önceki videoda da söylediğim gibi bu videoda da yine kullandığım pek çok şeyi Gwamgo'nun kanalından aldım. Oraya da bir göz atarsanız harika olur. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soul bu yaşanan olaylardan sonra Fungus'ı suçluyor ve Fungus'ı suçladıktan sonra Twitter hesabını kapatıyor. Çok garip bir şekilde. Allah Allah. Sonrasında bu yaşanan olayları bir şakaymışçasına bir tepki veriyor. Böyle mesajlarda falan da gösteriyor. Ve bu tepkileri de tabii herkesi şaşırtıyor. Ve sonrasında da gerçek adı altında kendisinin de olayları detaylıca anlatmak için kullandığı Google Dokümanlar dosyasını paylaşıyor. Ve sonrasında da sızdırılan mesajlar sayesinde aslında Forsaken'ın satılmasının, sahibinin değişmesinin ve bunların tüm olaylarının aslında bir kurmacadan ibaret olduğuyla ilgili şüpheler dolaşmaya başladı. Ki aslında buna benzer bir durumu önceki videomda da söylemiştim. Haytoga neden resmi belgeler imzalanmış demiş olabilirdi ki? Belli ki Soul yine bir şeyler çeviriyormuş yani, belli oldu. O zaman işi ilk olarak Soul'un paylaştığı dokümanı inceleyerek başlayalım. Öncelikle kendisini açıklayarak başlıyor ve sonrasında da bu olayların onu ne kadar kötü etkilediğini ekliyor. Ancak okumaya devam ettiğimizde sözün bir andan birinci kişiden üçüncü kişiye geçtiğini görüyoruz. Ve kişi olarak Peter ve Ava olarak devam ediyorlar. Okumaya devam ettiğimizde ise yazıların Fungus ile ilgili olduğunu görmeye başlıyoruz. Burada dediğine göre Fungus'ın çok zihinsel olarak engelli olduğu, ancak zamanla değiştiği ve artık öyle bir insan olmadığını söylüyor. Of. Peki Soul önceki seferde Fungus ile ilgili ne söylemişti? Savunmaya devam ediyor. İşte yok böyle yapmadı, yok yalan söylendi, işte aslında böyle birisi değil falan filan diye. Sonraki kısımlarda ise oyundan kazanılan 60 bin doların hayır kurumlarına bağışlanacağıyla ilgili bir bilgi eklenmiş. Ve sonrasında ise bunu neden halka duyurmadı, bunu gerçekten garip bulduğum diye bir söz eklenmiş. Sonrasında bu finansal olayların yaşanmasının ardından Forsaken ekibindeki pek çok kişi ödev almamasına rağmen neden bu son zamanlarda sesini çıkarmasıyla ilgili büyük sorular sorulmuş. Yani aslında bir bakıma Soul'un ağzından neden daha önce konuşmadınız, ben mi size sus dedim demiş gibi bir şey oldu. Genel olarak bu dosyalarda ne demek istediğimi tam anlayamadınız değil mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim, ilk okuduğumda ben de başta bir şey anlamamıştım. Çünkü Dokümanın sonuna geldiğimizde asıl bombayla karşılaşıyoruz. Buraya baktığımızda aslında tüm o birinci kişi, üçüncü kişi yazım yanlışlarının, onun dışında bir Steve demesi, bir Soul demesi gibi değişik sözlerin neden olduğu anlaşılıyor. Aslında bu dosya Soul ve Eva tarafından yazılmamış. Komple bambaşka bir çocuk tarafından ona yazdırılmış oluyor. Yani yine aslında Soul yine kendisinden beklenilecek bir şey yapmış oldu. Hem Fungus'ın zihinsel durumunu bahane ederek bu durumların arkasına saklanmaya çalışması, hem de bu belgeyi kendisi yazıyorum adı altında başka birisine yazdırması gerçekten çok değişik oldu. Ve üstüne üstlük her şeyi anlatıyorum demesine rağmen hiç Fungus'la yaşananları ya da kendisinin yaptığı şeyleri bahsetmemiş. Siz de bunu bitirince fark etmişsinizdir yani. Madem her şeyi anlatıyor o zaman neden bunları bahsetmedi diye bir kafanızda soru işareti oluşmuştur. Şimdi ise önceki videoda cevaplayamadığımız bir sorunun cevabını bulmuş bulunmaktayız. Forsaken satıldı mı? Son sızdırılan mesajlar sayesinde aslında Forsaken'ın hala hem Soul'un hem de Haitoko'nun elinde olduğu görülüyor. Hatta bununla ilgili Star Driven Love yani Soul'un sevgilisi olan Ava'nın mesajları da göze çarpıyor. Yani belli ki bunlar yine Soul'un bir oyunuymuş. Yine tahmin ettiğim gibi çıktı yani. Ve belli ki bunlardan çıkarılabilecek şey de Soul oyunu aslında satmış gibi göstererek tüm yaptıkları şeylerin arkasına saklanmaktı. Haitoko'nun tabi böyle şeylerle bir alakası olmadığından ona satmış gibi gösterecekti ki aynı zamanda oyunu alttan alttan yönetebilsin. Bunlar da dahil olmak üzere Haitoko'nun bunları bilmesi ve sesini de çıkartmaması da ayrı garip. Ve tüm bunlar olurken de Basil nerede diye soracak olursanız, Gwamgo'nun Basil ile konuşmalarına bakacak olursak Basil'in konuşmayı reddettiği görülüyor. Belki bir şeyler saklıyor, belki de saklaması isteniyor. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemeyeceğiz. Ama vallahi Basil bir sen kaldın ya. Bari sen iyi çık. Bari sen iyi çık da yüzümüz gülsün. Haitoko ise son söylediklerine göre oyunu devam ettirmek istemediğini belirtiyor. Ulan amcık ağız. Zaten oyun içine sıçtın. Bir de şimdi bırakıp gidiyor ya valla. Etmeyeyim diye uğraşıyorum ama valla küfür ettiriyorlar bunlar da. O sırada bu Soul'un cici bici Eva'sı da boş durmuyor yani. Haitoko'ya
Ya ama bu ne olduktan sonra ikimizi terk etmeyeceksin değil mi?
diyerek duygusal olarak manipüle etmeye çalışıyor. Ya harbici bunlar analı kızı şerefsiz valla. Bunların hepsinin dışında ise aslında biraz daha araştırınca Soul'un oyunu aynı zamanda sattığı da ortaya çıkıyor. Şöyle ki sattığı kişi oyunu bitirmelerini bekleyecek, ardından oyunu pazarlamaya geçeceklermiş. Yani aslında şu anda oyun özetlemek gerekirse hala Soul'un, Haitoko'nun ve Basil'in elinde. Soul ve Haitoko bunlarla ilgili konuştu. Basil bunlarla ilgili bir şey söylemiyor ve oyunu sattıkları kişi ise oyunu bitirmelerini bekliyor. Şimdi ise Soul ile ilgili elimizde geçen yeni gelişmeleri konuşacağız.
Önceki videolarda da bildiğiniz gibi Soul bir sürü çeşit çeşit olaylara karışmıştı. Ve tabii en sonunda da bunların hepsi açığa çıkınca şöyle gördüğünüz gibi pişmanlık belirten sözler paylaşmış. Yani bu belli ki Soul'un bir özür niteliğinde olan bir açıklamasıydı. Yani evet. Soul yine özür diledi. Vallahi hayat onlara güzel ha. Yiyorlar boku, çakıyorlar özürü. Yiyorlar boku, çakıyorlar özürü. Sonra da karşımıza geçip diyorlar işte biz öyle birisi değiliz, özür dileriz, bir daha yapmayacağız, öyle şeyler bir daha yaşanmayacak. Lütfen bizi affedin. Ve ne yazık ki bu kitlenin pek çok kısmı da malum parti kitlesiyle aynı oldukları için sözlerine inanıyorlar ve tekrardan affediyorlar. Ve konu bu şekilde sona ermiş oluyordur umarım. Oyun satıldı, yeni sahipleri belli oldu, sonra tekrar Soul geldi, özür diledi. Haydi bakalım, Forsaken'ın ilerisi pek iyi gözükmüyor ama hayırlısı bakalım. Şimdi ise önceki videonun yorumlarında da çok sorulan bir konuyu açıklığa kavuşturacağım. Noli ne zaman geliyor?
I love you two time, my little senpai boy, my little senpai.
Şöyle zaten durumları biliyorsunuz. Oyun falan filan satıldı işte, sahibi değişti. Olaylar karıştı, Noli arada kaynadı. Şöyle Haytoku bununla ilgili de bir açıklama yapmış. Hala oyunla ilgili işler döndüğü için Noli'yi ertelemeleri gerekiyormuş. Yani normalde yorumlarınıza demiştim bir sorun çıkmazsa bu ay geliyor diye, Haziran'da çıkıyor diye. Yani sanırım Haziran'da hayal oldu gibi. Ama çıkarsa ne mutlu bize diyelim. Şu anda denildiğine göre Noli son test aşamasındaymış. Yani aslında bu durumlar hallolunca Noli direkt çıkacak da denebilir. Çünkü resmi falan da her şeye hazırlanmış yani neredeyse bitmiş. Ve inanın bana en az ben de sizin kadar Noli'yi bekliyorum yani. Hatta böyle ben de oyuna başlayalı fazla olmadı zaten. Oyun fazla çıkalı da fazla zaman olmadı. Ama Noli ilk duyurulduğu zaman demiştim aha bu benim katilim, ben bunu istiyorum. Evet. Soul Driven Love ve Noli ile ilgili olayların genel özeti bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım eğlenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.